Sırat köprüsünden geçeceğiz. Sırat köprüsü cehennemin üstüne kurulacak. Altta cehennem, üstünde Sırat köprüsünden oradan geçeceğiz. Kimisine geniş gelecek, kimisine dar. Kıldan ince, kılıçtan keskin diye bir laf var biliyorsunuz değil mi? Kimisine öyle gelecek. Yunus Emre'ye sormuşlar, rüyasında görmüş, ev yapasım geldi, o kadar genişti demiş. Ona öyle gözükmüş. Kaygan olacak. Öyle böyle bir köprü gibi düşünme, Boğaz Köprüsü gibi. 1000 yıl diyor yokuş çıkacaksın. 1000 yıl, Sırat Köprüsü bu kadar sürecek. 1000 yıl yokuş yukarı gideceksin. 1000 yıl düz gideceksin. 1000 yılda yokuş aşağı ineceksin. Kaç bin etti? 3000 etti. Allah Allah. 3000 yıl sadece Sırat Köprüsü'nde bekleşeceğiz. Ama böyle yürümeyeceğiz tabii. Kaygan, kayıyor, aşağı düşenleri göreceğiz. Cehennemlikler var ya, aşağı kayanlar, düşenler, bağıranlar, cehennemin fokurdaması. Ama kim için diyor ki Resulullah Aleyhisselam şimşek gibi geçecek. O 3000 yıl şimşek gibi diyor Resulullah Aleyhisselam. Kimisine şimşek gibi gelecek. Allah bizi bu sınıfa koysun. Kimisine diyor böyle bir rüzgar gibi, kimisine biraz daha uzun, kimisi emekleyerek. O Sırat Köprüsü'nün bile dehşeti yeter. Altta cehennem kaynıyor, düşüp düşmeyeceğini de bilmiyorsun. Şu buzda bile yürürken kayacağız diye 40 takla atıyoruz. Aman elini cebine sokma, yok ayağını sağlam bas falan filan. Rabbim bizim bütün günahlarımızı affeylesin. Biz hiç günah da işlemesek, bizi Allah bir adaya koysa, hiç günah işlemesek, ömrümüzün tamamını oruçla geçirsek ve günümüzün tamamını ibadetle geçirsek, öyle yazıyor kitaplarımız, bunu benim misalim değil yani. Ömrümüzün tamamını ibadetle geçirsek, hiç kimseyle işimiz olmasa, sadece ibadet etsek, diyorlar ki şu tek gözünüzün şükrünü eda etmeye yetmez. Şu göz var ya göz, bir tanesi ama çifti değil. Hani o yüzden biz ne kadar çok ibadet edersek edelim, ne kadar çok Rabbimize bağlı olursak olalım, haramlardan kaçarsak kaçalım, şu üzerimizdeki nimetler yok mu? Malı mülkü boş ver. Elin, parmakların bir kireçlenme oluyor da kıpırdayamıyoruz değil mi yerimizde? Sıhhat ne kadar önemli hastalanınca anlıyoruz. Gözümüzde bir katarak çıkıyor, aman tedavi için uğraşıyoruz. Üzerimizde öyle nimetler var ki zaten Allah bizi bu dünyada nimetlere boğmuş. Hiçbir ibadetimiz ahirette bizi cennete sokmaya yetmeyecek. Sırf bu yüzden daha biz aldığımızın karşılığını veremiyoruz ki. Kulak, göz, burun, tat almak, koku duymak say say bitmez.
Allah bizi fazl-ı keremiyle, lütfu ilahisiyle cennetine koysun. Daha fazlasını istiyoruz. Resulullah Aleyhisselam'ın komşusu yapsın bizi. Anlatmıştım değil mi? Bunun için ne diyordu Resulullah Aleyhisselam? Siz de bana namazla yardım edin diyordu. Değil mi? Hatırladınız mı? Komşu olmak için dua edeyim ama siz de bana namazla yardım edin. Duama yardım edin diyor Resulullah Aleyhisselam. Allah bizi namaz ehli eylesin. Namazdan bir an bile uzak durmaktan bizi muhafaza eylesin. Bilin ki namaz yoksa cennet yok. Namaz yoksa beş vakit cennet yok. Çünkü Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki ilk soru namazdan, ilk soruyu geçenin diğer soruları kolay olacak. İlk soruyu geçemeyenlerin ikinci sorusu olmayacak. Allah namazlarımızı kabul etsin. Kusurlarımızı bağışlasın. Bizi o güzel cennetinde Resulullah Aleyhisselam'ın dizi dibinde böyle toplandığımız gibi toplasın. Lillahi Teala'l Fatiha.